Beni dinleyin. Size kötü bir haberim var. Büyük hanımınız bugün talihsiz bir kaza geçirdi. Şu an hastanede.
İnşallah bir şey yoktur. Geçmiş olsun.
İyi durumda, iyi durumda. Merak etmeyin. Fakat bir süre daha hastanede kalacak. Siz senelerdir benim için çalışıyorsunuz. Sadakatinizden eminim. Hepinize de itimadım var. Büyük hanımınızın yokluğunda, konağında, çiftliğin de işleri için var gücünüzle çalışacağınızı da biliyorum. Değil mi İbo dayı?
Evet ağam.
Biz büyük bir aileyiz. Zor zamanlardan geçiyoruz. Böyle zor günlerde omuz omuza vermemiz lazım. Büyük hanımınızdan dualarınızı eksik etmeyin. Her neye ihtiyacınız olursa olsun Gaffur ağanıza söyleyin. Gaffur ağanızın da sözünden çıkmayacaksınız. Anladınız mı? Fadik, Saniye, Gaffur. Siz burada bekleyin. Geri kalan herkes işinin başına dönebilir.
Hadi herkes işinin başına.
Hadi çabuk.
Çabuk çabuk işinizin başına.
Biraz hızlı olun.
Hadi.
Kız Ayşe hızlı olun hadi oyalama.
Hadi. Hadi İbo, hadi organize et hadi.
Fadik, Haminnem'den sen mesulsün. Başından ayrılma. Bak yine alıp başını bir yere giderse hesabını senden sorarım ona göre.
Baş üstüne beyim.
Hadi işin başına dön. Siz ikiniz de beni iyi dinleyin. Gülten'in yaptığı yanlışa rağmen size itimadım var.
Beyim benim bacım.
Bacın mecbur kaldı Gaffur. Biliyorum, merak etme. Büyük bir hata yaptı. Ama nihayetinde haberim oldu. Ben de onu affettim. İkinizin de bana ne kadar sadık olduğunu farkındayım. Eğer öyle olmasa o notu bana getirmezdiniz. Şimdi nasıl olsa kulağınıza gelecek. En iyisi benden duymanız. Annem kaza geçirmedi. Vuruldu.
Ne? Nasıl oldu beyim? Yılmaz mı vurdu?
Bak, kimseye tek kelime etmeyeceksiniz. Ne Fadi'ye ne başkasına, hiç kimseye, anladınız mı? Eğer birinin ağzından bir kelime duyarsam size zerre itimadım kalmaz.
Jandarma düştü mü beyim peşine?
Yılmaz mı değil mi bilmiyorum Gaffur.
Yılmazsa elbet ortaya çıkacak. O zaman da jandarmayla değil, cezasını kendi elimle vereceğim.
Beyim kurban olayım. Söyle bana gideyim o adi herifin alnının ortasına.
Biliyorum Gaffur. Biliyorum, sağ ol. Gözünüzü dört açın. En ufak bir şeyden şüphe ederseniz hemen bana haber verin, hemen.
Tamam beyim.
Beyim, bebeğimize Şermin Hanım mı bakacak, ona mı emanet ettiniz?
Evet Saniye. Senin işin başından aşkın. Annemin yokluğunda bütün konağı idare edeceksin. Bakamazsın. Şermin boş, evde oturuyor. Tabii Züleyha'nın durumunu da merak ediyorsunuzdur.
Yok beyim, estağfurullah, ne haddimize.
Züleyha bir buhran geçiriyor. Ruhen iyi vaziyette değil. Fakat düzelecek. Düzelecek. Tabii bunun da aramızda kalacağını söylememe lüzum yok herhalde, değil mi?
Haşa beyim, sümme haşa.
Sen Adnan'a lazım gelen eşyaları Şermin'e götür ver. Her şeyle o alakadar olacak. Ben de birazdan hastaneye döneceğim. Konak size emanet. Size itimadımı boşa çıkarmazsanız karşılığını alırsınız.
Sen hiç merak etme beyim.
Burhan geçiriyormuş. Ne Burhan, onun derdi Yılmaz. Bilmiyoruz sanki.
Saniye sus sus, Allah aşkına sus ya.